34. bölüm, 34. bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Kardeşlerim, kardeşlerim, mühürgünlerim, esenlikler, esen bolsun, esen hu imkansız insanlar. Devam ediyoruz kardeşlerim. Devam ediyoruz. İşte kimin kim oldu herkes teker teker meydana çıkıyor işte. Darab Jerdin yakınındadır. Yakınındadır. Monsieur Lassen de bu konuda bizimle aynı düşüncededir. Coğrafi olarak Murgab'ın mezarı asla Sirius'un mezarı olamaz. Nokta. Başlık olarak Pasargate olan Ansiklopedi de Erş E. Gruber'de yer alan tez olarak okunuşu isim olarak Sirius, Osus'un haksızca talip olup verilen isim olan Sirius Murgap'ta bulunamamıştır. Murgap'ta bulunamamıştır. Duymayan duysun. Duyan da bilmeyen haber versin. Bu mezarlık bize göre Sirius'un kadınına aittir. Sirius'un kadınına aittir. Gambiyeze ve Simerdis'in Kassande'nin annesidir. Annesidir. Kızları Pahar Nasbes'tir. Persçesi Kazan Dane'dir. Kazan Dana'dır. Kazan Dana. Davay bir kazan. Ku'nun manası da Ku'nun boynu demektir. Ku'nun boynu demektir. Ku Persçe kazandı demektir. Ku Persçe kazan demektir. Sirius'un karısı için öldüğü zaman matem tutturmuştur. Tutturmuştur. Bütün imparatorluğun içinde ve muhteşem bir cenaze töreni yaptırmıştır. Yaptırmıştır. Okuyoruz kısmı. Bu mezarlık bize göre Sirius'un kadınına aittir. Cambiese yazıyor arkadaşlar. Cambiese ve Simerdis'in Kasandane'nin annesidir. Kızları Parnasbes'tir. Parnasbes'tir. Persçesi Kazandana'dır. Kazandana'dır. Manası da Ku'nun boynu demektir. Ku Persçe kazan demektir.
Kazandı diye var çünkü demektir. Sirus'un karısı için öldüğü zaman matem tutturmuştur. Bütün imparatorluğun içinde ve muhteşem bir cenaze töreni yaptırmıştır. Yaptırmıştır. Sirius. İşte bu nedenden dolayıdır ki Sirius'un mezarı kadınların mezarıyla komşudurlar. Komşudurlar. Sirius ismi Persçe'de Kurus'tur. Kurus. Kurus'tur. Manası güneş demek. Güneş demektir. Kuras. Kuras. Sözcüğü, Kuras sözcüğü Medellerden geçmiştir. Medellerden geçmiştir. Asurlulardaki Bizutun metinlerinde de şekil olarak yer almıştır. Yer almıştır. Hepsi Medel'den geliyor. Babillerdeki metinlerde de çok sayıda yer almıştır. Kuras sözcüğü hepsi Türkçedir. Hepsi Türkçedir işte. İşte bu nedenden dolayıdır ki Sirius'un mezarı kadınların mezarıyla komşudurlar. Komşudurlar. Sirius ismi Persçe'de Kurus'tur. Kurus'tur. Manası güneş demektir. Kuras sözcüğü Medelilerden geçmiştir. Asurlulardaki Bizutun metinlerinde de şekil olarak yer almıştır. Babillerdeki metinlerde de çok sayıda yer almıştır. Kuras sözcüğü. Kuras sözcüğü. Evet. Babillerdeki metinlerdeki benzer sözcükler. Benzer sözcükler. Kuras. Ku aralık ras. Kuras. Kura as. Kura as. Kurras. Kurras. Ku ur ras. Kurru. Kurra as. Kurra as. Kurrasu. Kursudur. Kursudur. Buraya geçeceğiz arkadaşlar. Babillerdeki metinlerdeki benzer sözcükler. Kuras arkadaşlar. Babillerde bu. Kuras, ku çizgi, ras, ku çizgi, ra çizgi, as, kur, ras, ku, ur, ras, Kurra az, kurra su, kurra su, kursudur. Kursudur. Yazın bunları. Darius yazıtları. Darius yazıtları arkadaşlar. Teker teker çözülmüştür bunlar. Darius yazıtları. 15. başlık. 15. başlık. Kral Darius'un söyledikleri. Kral Darius'un söyledikleri. Ben Gomatesli büyücüleri, müneccimleri öldürdüm. Ben Gomatesli büyücüleri, müneccimleri öldürdüm. İsmi Şufalı Asina'ydı. Asina'ydı. Asena arkadaşlar, Asena. Asina'ydı. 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 Umba Daranman'ın, Unna Daranman'ın oğluydu. Unna Daranman'ın oğluydu. Asina'ydı. Tekrar okuyoruz. Darius yazıtları. İs başlık. İs başlık. Kral Darius'un söyledikleri. Ben Gomatesli büyücüleri, müneccimleri öldürdüm. İsmi Şufalı. Şufalı Asina'ydı. Asina'ydı. Umba da Ranma'nın oğluydu. Oğluydu. Umba da Ranma'nın oğluydu. Oğluydu. Dedik ya, hepsi teker teker çıkıyor arkadaşlar. İşte orijinal kaynaklar, ana belgeler dedim ya. Ana kaynaklar. Gerisini sıfır bilir. Devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor. Hoşça kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Saygılarımla.